Chat. Şimdi YouTube'dan girip bakacağım işte. Bakalım.
Ya ne zamandan beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti Katar'ın beslemesi?
Chat bakalım BERKE AGA.
Besliyorlar, para
BERKE A.
Ekonomik olarak Türkiye'yi neredeyse en kritik dönemlerde Katar besliyor.
B A.
Ekonomik olarak Türkiye'yi neredeyse en kritik dönemlerde Katar besliyor.
B A.
Demokrat Parti liderinin ziyaretinin ardından Demirel'in cümlesini hatırlattı. Ekonomik olarak Türkiye neredeyse en kritik dönemlerde
A.
Demokrat Parti liderinin ziyaretinin ardından Eden var mı?
Bağlantı kopyala.
Bu yanlıştır diyen var mı? Bunu düzelt, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Katar'ın beslemesi olamaz diye düzelt diyen var mı?
Ö, ö, ö.
Tartışma CHP Milletvekili Ali Mahir Başarı'nın bir televizyon programında tank palet fabrikası üzerinden yaptığı bir açıklamayla alevlendi yine.
Link atayım. Ha, bir dakika.
Bu millet böyle bir değerlendirmeyi
Chat.
Abi ben ne yapayım, ben bütün bela insan bende
Yapıştır.
Liderlerin sert polemiği kurmaylarının da aynı sertlikte mesajları üzerinden
bela insan.
Yapıştır.
devam etti.
Ama bir tane düştü, bir tane eksik var yaptık bir tane.
Hepimiz biliyoruz, yüz yüze bakıyoruz, gözlerin içine bakıp soruyorum AK Partili milletvekilleri.
Hayır. Yine direkt atıyor yeah boy.
Satılmasından rahatsız değil misiniz?
Şimdi chat ilk önce bir yayını şey yapalım.
Edemeyenler, milletimizin verdiği yetkiyle gece gündüz demeden bu ülke için çalışan
Beşir bir tane, bak bir tane bela insan kaybettim ben.
Oh, here we go again.
Kim bu?
Oh, let's go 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 go.
İyi ben de konuşuyorum.
Konuşacağız, tartışacağız.
Allah belanı vermesin beni.
Türkiye Varlık Fonu'nun %10'u Katar'a satıldı. Dün CHP bir komisyon önerge verdi mecliste.
La oğlum daha iyi konuşmuyor, daha iyi.
AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla bu önerge
Bu kim IQ?
Niye?
onu da söyleyelim.
Niye küsmüş biliyor musun?
Bu arada bu akşamın turkuaz tablosu geldi.
Niye? Diyor gel görüşelim.
Şimdi bakalım. Birlikte bakalım.
Hani hatırlıyorsun var bir tane iş yapalım beraber diyor.
Dı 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 dı.
Ben
Vefat sayısı 187.
yapmadım kesmiş bana.
Şimdi sadece İstanbul'da 24 saatte salgın hastalıktan hayatını kaybedenlerin sayısı bu 187 diye tabir edilen, ifade edilen
He?
Oh,
Hani var bir tane iş vardı ya sana söylemiştim iş.
ben her akşam bu şekilde veriyorum. Size bakıyoruz böyle tablo diyoruz.
Yapmadım diye ortak.
Diye diye gerçeğe yakın bir getireceğiz
Beşir, bari bugün yeni pozitif
chat.
Salgın hastalıktan hayatını kaybedenleri resmedilen kişi sayısı 231.
Ya chat.
Türkiye
Yarım saat adam gibi bir maden yapmayı düşünüyorum.
Hadi sen yine bak sen konuştun tamam.
187 son 24 saat içinde.
Hadi aslan parça.
İki tablo ortada. 30 binin üzerinde vaka sayısı. Bu da sabitlendi. Ve düşmesine doğru gidecek herhalde. 32 bin diye. Düşüyor da.
Şimdi chat arıyorum.
31 bin, 33 bin. Ya geçmişte açıklanacak
Here we go again. Oh, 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 oh.
bir hasta sayısını görüyorum.
<clears throat> Şimdi chat. Evet.
Durumda hala. Bütün Trafik Birliği çağrı yapmaya devam ediyor.
Şimdi amacımız elmas bulmak.
Kamuoyundan gizlemek diye. Her gün bir Diyoruz diye. Ve hala koronavirüs meslek hastalığı sayılmıyor. Çalışıyor sağlıkçılar, canlarını risklere katıp çalışıyorlar. Gerçek anlamda yalnız bırakılmış hissediyorum.
Şöyle yarım saatlik chat bir yayın açayım.
Covid hastalığı sağlık çalışanları için meslek hastalığıdır. Mesleğimizi seviyoruz,
Here we go again. Oh. Neyse tam chat şarkı söylemeyi bırakayım. Selamat. Abi inşallah Arda yemekleri bırakmıştır. Balık farmına hiç... Yani balık farmı yaptım da kullanmıyorum. Ya piç. Ya şey... Hayır. Oy son anda. Chat sandık düzeni şu anlık yapmayacağım. Hani onu yapacağız sonra. Hemen şu sandığı atayım envanterdeki. Kalsın. Çubuklar önemli. Kömür önemli. Meşale. Kılıç. Balta. Demir kürek. Kalkanım bu. Bu. Odun aslında alayım. Yemekleri aldık chat. Şimdi burayı bilerek böyle yaptım. Buraya bir pistonlu bir sistem yapacağız. İki çar.
Şoförü Macit Yılmaz
Neyse chat, madene hemen inek.
öldürüldü. Sonra da başına gelmeyen kalmamış. Macit Barani devam eder. Çalışıyor efendim.
Here we go again.
Duyurdu. Teşekkürlerini sıraladı. Şimdi ama yine de doğru bildiğini söylemekten geri durmayacak.
Evet, in baya böyle.
Cumhuriyet Halk Partisi
Hadi son katmanlar ve 11.
onu da eleştirdi.
Hemen şuradan düz kazacağım.
Macit'ten çok şey öğrendim.
Ne? Burada elmas varmış, görmemişiz.
Hayır kız.
Oo, chat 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 chat. Biz mal mıyız ya? Biz buraya bir kazsaydık elmasları görecektik.
Kısmet değilmiş mutlu olmak.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi dakika bir elmas bir, yani 4 elmas. Şu an gerçekten şanslıyız. Kalkan çekili, set yok. Yani kötü. O şimdi bunların arkasından bir elmas çıksa var ya, ne mutlu oluruz. Direkt ilk saniyeden elmas ya. 5 elmas oldu. Bir elmas büyü masası yaparız artık. Kazmayla.
Yakında elmas sette olacağız da az da. Netherite'de bulsak efsane olacak. Here we go again. Oh. Çakıl şöyle kır.
Ölürüm Ramo'ya ölürüm.
Şu an kömürleri alak.
Bir de ölürüm Ramo'ya.
Demir çıktı arkadaşlar. Demir ihtiyacımız var yani.
Ne güzel söylemiş Nasıl kalacak diye.
Demir önemli. Şuraya bir meşale.
Ondan sonra başına geldi çalıştığı işinden oldu. Neticede insanların işlerine ettiler. Oğlu çalışmaya devam etti. Bir akşam bültende bir haber duymuştum size. İstanbul'da apartman çatısında çok sayıda köpek ve haberi hayvan
Hop şöyle kır.
durmadan durmadan kadar hayvan hakları yasası yok. Hayvan hakları yasası olmadığı için hala hayvan ilişkilerinde görüyor. Ve her ne kadar göstermiş satış yasağı olsa da devam ediliyor.
Kır kır.
Sakın almayın, hayvan falan değildir. Sahiplenin, sahiplenilmeyi bekleyen binlerce hayvan var.
Mesela Mücan var hayvan olarak.
Chat elmas çıkmıyor.
Sahiplenmeyi beklemiş.
Hayvanları. Cins hayvan alacağım diye bu ticaretin devam etmesine sebep oluyor birileri. Bunun adı hayvan sevgisi değil. Bunun adı ticaret almak yerine, marka çanta almak yerine cins köpek aldım. Başka da ne var? Bu hayvan sevgisi. Bakın bu iş nereye geldi söyleyeyim. Cins köpekleri getirmişler. Yavruları da var. 68 köpeği bir apartman dairesine tıkmışlar kafesler içinde. Avlamasınlar, dışarıdan duyulmasın diye bir kısmının ses tellerini almışlar. Kuyrukları kesilmiş, kulakları kesilmiş. Zor durumdalar. Bir operasyonla ele geçirdiler. Buraya üretim çiftliği diyorlarmış.
Demirler nice bakış.
Bir kısmı en azından şu yavruların bir kısmı kurtarabilmiş bulunmadı.
O altın elmas da bulduk.
Köpeklerin ses tellerini sökmüşler, Ankara'nın
Ve biri geldi. Onunu. Aa, cadı. Geber lan. Chat cadı çıktı.
68
Neyse buraya şu an setim yok.
kırıp yapmasınlar diye alınmıştı.
Çat bir daldık. Zehir zaten var. Bunu Rexur'da niye bozuk anlamadım ki.
Olağanüstü küçük kısımlarda Yüzlerce evden biri burası.
Hayır.
Köpekler yasa ardına Daha yavrularını emzirmeden yavrular satılıyor, koşullar korkunç.
No, ölme.
Olayla ilgili bir şüpheli yakalandı. Aman aman. Yakalanan kişiye 12.308 lira ceza kesildi.
Şöyle biraz ileri gideyim.
Sorumlularını bulmak için
Buradan şöyle kazlayayım. Ya shit. Yemin ederim.
İstanbul dedim, Ankara Keçiören burası. İstanbul'da da bugün Ümraniye'de
Şöyle elmas iyice bulmamız gerek. Bir 32 elmas lazım bize.
10 yılanı Ümraniye'de
Ki güçlenelim.
bu hayvanları.
Netherite set olalım.
Yok, hayvanlar hala av ve yeterince mevsimde. Sahip çıkmıyoruz. Doğaya sahip çıkmıyoruz, canlılara, hayvan sevgisi aşılayamıyoruz çocuklarımıza. Üzülüyorum çok. Dünyada eşi benzeri olmayan bir ülkeyiz biz. Kapadokya'da böyle bir alan mesela yok.
Şöyle.
Şimdi Kapadokya'nın büstü çok kıymetli. Kapadokya'nın büstünü bırakmışlar, altıyla ilgileniyorlar. Avanos'a götüreceğim sizi. Avanos'ta eylem var. Nevşehirliler tedirgin. Gözlerini Kapadokya'ya dikmişler. Faaliyette arayan sıra Kapadokya.
Bu arada 100 abone olduk.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali eylem yapanlarla birlikte.
105 YouTube'da. Omlet'te 2K takipçim var. Hiçbiri takip etmiyor YouTube'da. Evet, size zaten şöyle 2200-2500 takipçimiz oldu.
Nevşehir'in sahilinde 406 hektarlık alan altın madeni tehdidiyle karşı karşıya.
Hadi bunun altında bir elmas çıksın.
CHP Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, Nevşehir CHP İl Başkanı Kamil Gülmez ve beraberindeki grup altın arama çalışmalarının yapıldığı alanda açıklama yaptı.
Yes, kırıldı sonunda. Hop. Chat, o zaman hemen Dia'ya upgrade yapalım.
Öztunç konuşmasında eylem yapılan yerleri hatırlattı.
Chat upgrade. Yine altın çıktı. Evet, altın ve kömürler çıktı. Maden yapıyorum.
CHP'nin
Bu arada 3. bölümü Arda çekecek. Hadi bakalım. Montajı ben yapacağım da yine.
altın arama izin verilmesine karşı yürütmeyi durdurma davası
Arda'dan ben çok şey beklemiyorum. Bir şey yapamaz o da.
Şimdi Kapadokya'dan seyredeceğiz. İzmirliler bilir. Tarihi
Bir elmas çıktı, daha da çıkmıyor. Bu ne ya?
tarihi
11'deyim. Bir de. Elmasın tam katındayım.
Kısmet değilmiş sensiz mutlu olmak belki.
Hindi İzmirlilerin bunların
Çat çat çat. Çat.
Çat çat karı sikiyorsun ama.
Tak tak.
Çürümeye terk edildi. Belediye yaptı, belediye de yaptı. Ortada tuhaf bir durum var.
Set olsun, ben oraya gideceğim. Şimdi set yok. Biraz da balık farmında AFK bırakacağım, bir şey tutarım diye. Ondan sonra zaten iyice gelişeceğiz. End'e gideceğiz ve bu kanat bulup %100 seri bitecek.
İdaresi tarafından satışa çıkarıldı. İhale 35 milyon lirayla İzmir Büyükşehir Belediyesi adına Grand Plaza Anonim Şirketi'nde kalmıştı. Özelleştirme İdaresi ihaleyi onaylamadığı için devir gerçekleştirilemezken Tarihi Elektrik Fabrikası'na tekrar satış kontrolünü aldı.
Oo, oo.
35 milyon liraya belediyemize verilmemesinin altında siyasi bir amaç var. Dışarıdan ortak bir belediye başkanı olduğu için önüne kapı mu konuldu?
CHP İzmir Milletvekili
Slime bölgesine geldik. Slime'lar bana şu an tek atacak durumda. Ben run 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 run.
İhaleyi alan firmanın buna yetkisinin olmadığını söylemekle yetindi.
Hop şöyle hızlı hızlı hızlı.
Bunu bir anlatmanız lazım. Madem uygun görmüyorsunuz bu şirketi, sizden dosya aldı.
Hop. Şöyle gideyim chat. Belki iyi bir şey çıkar.
Bu ihaleye girme yetkisi var.
Şöyle yarım saat boyunca kazacağım.
İzmir zaten yatırım alamıyor. Yeni yatırımlara engel olmayın çağrısı yaptı CHP vekili.
Hop chat. Chat Skywars videosu gelebilir. Belki. Atmadığım bir Skywars videosu var, onu da atarım. Onun dışında chat. Şöyle biraz daha kazak. 10. seviye olduk. Vay la la, oy la la.
Loy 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 lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 loy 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 lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Bu işin sonunu düşünmedin mi? Hadi dia nah çıkar. Bakın dia çıkmasını istiyorsanız ümitsiz olacaksınız. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Ay. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Bakalım toprak içinden elmas çıkacak mı? İyi, redstone'ları falan bulduk. Onlar da iyidir. Oo bak, demir de bulduk. Toprağın arkasında her şeyi bulduk. Bir elmas bulamadık. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? BERKE Aga yine geldi dedi oyuna. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Lay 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 lay. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Hem bu işin sonunu düşünmedin mi? Lan 12'de gitmiyorum. Şuraları da kazayım da. 11 buralar ne de olsa. Hem bu işin sonunu düşünme. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Hop. Yarım saat olacak ve hala bir elim çıkmadı. Bruh. Bruh phones later. Çok. What the fuck? Okyanusa mı çıktı lan bura? Bruh. Bruh. Neyse. Şimdi çıkanları göstereyim. O zaman bay bay.